İsrail hükümetinin Silikon Vadisi'nin önde gelen iki şirketi Google ve Amazon'la imzaladığı Nimbus projesi Google çalışanları sayesinde tekrar gündeme geldi. İsrail ordusu ve hükümetinin gelişmiş yapay zeka teknolojisiyle Filistinlilere uyguladığı sistematik ayrımcılık ve hak ihlallerinin daha da acımasız hale gelmesinden endişe ediliyor. Teknopolitika kapsamında İsrail'in ve Silikon Vadisi şirketlerinin ilişkilerini anlamak için öncelikle Silikon Vadisi'ndeki baskın görüşe ardından İsrail'in değişen politikalarına bakmamız gerekiyor. Silikon Vadisi'nde iki grup arasında bir kavga var. Birinci grup yapay zeka çok hızlı ilerliyor, yatırımları belli seviyede tutalım diyen grup. İkinci grup ise bu olayı bir satranç olarak görüp rakipleri bir hamle yaptığında daha üst bir hamle yapmaya odaklanan grup. Bunu da yatırımları artırarak ve yapay zeka geliştirerek yapıyorlar. Bunun örneğini Elon Musk ve Larry Page arasında geçen bir diyalogda görebiliriz. Elon Musk doğum günü partisine davet ediyor Google'un kurucusu Page'i. Sene 2015 yapay zekayı konuşuyorlar. Larry Page dijital ütopyasını tanıtıyor Elon Musk'a. Elon Musk'un riskli olabileceğini söyleyince olasılıkları yöneten grup biz olalım diyor. Bunun son örneğini Microsoft'un satın aldığı OpenAI'deki kavgada görebiliriz. OpenAI kar amacı gütmeyen bir kuruluş olarak e, ilan edilmişti. E, Microsoft satın aldıktan sonra e, daha çok yatırımlara odaklandı. E, OpenAI'nin içindeki bir grup insan buna karşı çıktı. Çok hızlı gidiyoruz diye arada bir kavga oldu. Kavganın sonucunda Sam Altman kovuldu Microsoft olaya dahil oldu ve Sam Altman geri göreve geldi. Sonucunda da Microsoft yönetim kurulunda daha baskın hale gelmiş oldu. Nimbus projesi İsrail ordusu ve kamu kuruluşlarına veri depolaması toplaması ve verilerin analizini sağlayan bir bulut ve makine öğrenimi sistemi. Amazon'un AWS sistemi, Google'ın Cloud platformu sunduğu yapay zeka hizmetiyle yüz algılama, otomatik görüntü kategorizasyonu, nesne takibi, resimlerin, konuşmaların ve yazıların duygusal içeriğini değerlendiren duygu analizi yapılmasını sağlıyor. Ayrıca söz konusu otomatik makine öğrenme sistemi sayesinde İsrail, Google ve Amazon'un bilgi işlem kapasitesinden yararlanarak kendi devlet verileriyle yeni modellerde eğitebiliyor. İkinci konumuz da İsrail'in 2020'de değişen güvenlik stratejileri. İsrail e, 2020'de bütün güvenlik aygıtlarını cloud sistemine, bulut sistemine aktarmaya karar veriyor. E, bu ne demek? E, çalışırken bir yandan da şifreleniyor. Bulut tabanlı gizli bilişime taşınıyor. Bunun için de gizli bilgi işlem ifadesi kullanılıyor. Yani bilgi üretiminden kullanılana kadar tamamen koruma altında kalıyor. Nimbus, istenildiği zaman bir fotoğraf veya görüntüden insanları ayıklayıp daha önce elde ettiği verilerden aldığı bilgiye göre Filistinlileri saptayabilmeyi hedefliyor. İsrail Filistinleri gözetlemek için kullanmıyor sadece yapay zekayı. Aynı zamanda Demir Kubbe sisteminde de kullanılıyor. Yapay zeka destekli Demir Kubbe sistemi e, anında gelen roketleri yok edebiliyor. Birkaç hafta önce İsrail'in kullandığı yapay zeka araçlarından birini de duymuştuk. Haspar sistemi. Bu sistemde e, yapay zeka anında Hamas üyesi olduğu iddia edilen kişinin yerini saptıyor. İsrail de hiç vakit kaybetmeden orayı bombalıyor. Aynı anda birçok mahalle yok oluyor. Bir kişi öldürmek için yüzlerce kişi feda ediliyor. Ayrıca Amazon ve Google'un sunduğu bu bulut sistemi devlet arazilerini yöneten ve tahsis eden devlet kurumu İsrail'in toprak idaresi içinde verileri destekleyerek yerleşim politikasına yardımcı oluyor. Son olarak İsrail'in bu projeyle amaçladığı ilginç bir noktaya değinelim. Oraya Oracle İsrail Şubesi Başkanı Aaron Feigenbaum bu amacı şöyle açıklamıştı. Nimbus'un hedeflerinden biri de hükümetlerin uluslararası ceza mahkemesinde İsrail savunma kuvvetleriyle ilgili verileri talep etmesini engellemek. İsrail hükümeti Ocak 2020'de bulut teknolojisi için ilk ihale projesini sundu. İhalede Google ve Amazon'un rakipleri Microsoft, Oracle ve IBM'di. İsrail'in ise iki şartı vardı. Birincisi şirketler İsrail faaliyetlerini sadece İsrail'de yürütebileceklerdi. İsrail böylelikle projeyi kendi yasalarına bağlı kılarak dışarıdan gelebilecek incelemelere karşı kendini koruyacaktı. İkinci koşulsa deprem veya füze saldırısı gibi felaket durumlarında şirketlerin çalışacakları bölgenin en az 25 kilometre ötesinde iki yedek merkez daha bulundurması gerekiyordu. Bu iki koşulu sağlayabilen Google ve Amazon 2021'de başlatılan ihaleyi 1 milyar dolardan fazla bir teklifle kazandı. Tunuvot, Hartu ve Şoham Sanayi bölgelerinde inşası başlatılan 3 veri operasyon merkezi 2022'de tamamlandı, faaliyete ise 2023'te geçti. Her bir tesisteki çevresel ekipmanın maliyeti 92,5 milyon doları buldu. 7 yıllık imzalanan sözleşmenin 23 yıla kadar uzatılma payı bulunuyor. Amazon, İsrail'deki ilk ofisini 2014'te açtı. 2014 yılı Tel Aviv'in Gazze'ye saldırılarının yoğunlaştığı dönem olmasıyla da dikkati çekiyor. Gazze sınırında otonom keskin nişancılarla faaliyet gösteren İsrail Sivil Havacılık Kurumu, 2015'ten beri Amazon uçaklarının %80'ine hizmet veriyor. Amazon ve İsrail ortaklığının bir diğer noktası da NSL.com isimli İsrail hükümetine ait bir teknoloji firmasıyla yaptığı anlaşmaya dayanıyor. Enes uydu ve iletişim sistemleri geliştiren İsrail Uzay Teknolojisi Şirketi ve askeri operasyonlar için orduya uydu hizmeti sağlıyor. Amazon ayrıca 2019'da İsrail vatandaşlarına ücretsiz kargo imkanı vererek İsrail'deki e-ticaret operasyonlarını genişletti. Ancak Filistinlilere resmi ikametgah yerlerini İsrail olarak belirtmedikleri sürece bu imkanı sağlamadı. İnsan hakları kuruluşları Amazon'un bu politikasının İsrail yerleşimlerini meşrulaştırdığı ve Filistinlilerin işgalci devletle özdeşleşmeye zorlandığı gerekçesiyle baskı uyguladı ve Amazon politikasından vazgeçmek zorunda kaldı. İsrail ordusu ve güvenlik servislerinin bilgisayar destekli sistemlere daha fazla bağımlı kaldığı öyle bir ortamda Google'ın sunduğu veri analizleri de işgal faaliyetlerini güçlendirdi. Google'ın altyapısını kullanabilen İsrail, kişinin sesine bakarak yalan söyleyip söylemediğini belirleyecek model üretebilecek kapasitede. Teknopolitika kavramını önümüzdeki günlerde daha çok duyacağız sanırım. Giderek güçlenen teknoloji şirketleri ellerinde topladıkları verilerle aslında devletleri kendilerine bağımlı hale getiriyor. Bir yandan ürünlerinin kontrolsüz denetimlerle satılıp satılmadığı, diğer yandan hangi ülkelere hangi amaçlar için satıldığı, satıldığını kontrol edecek bir mekanizma yok henüz. Bu mekanizmanın kurulması gerektiğine dair sivil toplum kuruluşları başta olmak üzere birçok ses çıkıyor tabii. Şirketler de bu tezlere karşı birbiri ardına etik kurallar yayınlıyor. Kuralları fiilleriyle eşleşmeyen şirketler bu noktada artık etik washing yani etik aklama yapmakla suçlanıyor. Bu kuralların sadece gösteriş olarak sunulduğu iddia ediliyor. Zira İsrail gibi ülkelerin ordularını yapay zeka ile donatma çabaları etik washing kavramının gerçekten var olduğunu gösteriyor.